Kariyer yolundan herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Bu akşamki ilk bölümdeki konuğumuz Firenze Yurtdışı Eğitim Direktörü Zeynep Uğur Ayars Beyoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Zeynep Hanım, şimdi İtalya'da eğitim denince ilk akla gelen Firenze Yurtdışı Eğitim.
Evet.
Biraz faaliyet alanlarından bahsedebilir miyiz?
Tabii ki Firenze Yurtdışı Eğitim, İtalya'da eğitim almak isteyen öğrencilere danışmanlık hizmeti veriyor. Öğrencilerimizle okul seçiminden program seçimine, kariyer seçimine, okul kayıtlarına tüm işlemleri birlikte yapıyoruz.
Hı hı.
Firenze olarak biz birçok İtalyan okulun Türkiye yetkili temsilcisiyiz.
Evet.
Böylece öğrencilerimize sanki okulun kayıt bürosuna gitmişler gibi hizmet sunuyoruz.
Hı hı. Peki Türkiye'de temsilciliğini yaptığınız okullar hangileri?
Birçok okul var. Ana okullarımızı sayarsak biraz da onlardan bahsederek sayayım isterseniz.
Tabii, tabii, tabii.
Domus Akademi vardır. Tasarım alanında oldukça bilinen bir okuldur. Sadece master eğitimi verir Domus Akademi.
Hı hı.
Bazen üniversitesi de çok sorulur.
Evet.
Ama sadece master eğitimi verir Domus Akademi ve tasarımın her alanında ve son yıllarda oldukça revaçta olan tasarım yönetimi alanında da master programları vardır. Yani sadece tasarımcılara değil, tasarım dünyasında olmak isteyen ama tasarım becerisi olmayan, tasarım eğitimi olmayan öğrencilere de açıktır. Onlar da tasarım yönetimi alanında master eğitimi alabilirler.
Hı hı. Firenze Yurtdışı Eğitim her sene yurt dışından değerli hocaları Türkiye'ye getirip seminerler verdiriyor.
Evet.
Bu seminerleri biraz detaylandıralım mı?
Tabii onları da anlatayım. Birkaç okul daha anlatayım. Ondan sonra isterseniz onları anlatalım.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Bunun yanı sıra Domus Akademi yanı sıra Domus Akademi ile kardeş okul dediğimiz Domus Akademi üniversite programlarını sunan NABA vardır. Artık aynı kampüse taşındı iki okulda. NABA tasarımın her alanında üniversite ve master programları ve yaz okulları sunar. Moda alanında oldukça bilinen bir okul Istituto Marangoni'dir. Birçok ünlü tasarımcı, İtalya'da bildiğimiz ünlü tasarımcılar bu okulun mezunları arasındadır.
Evet. Evet.
Marangoni'de de üniversite ve master programları ve yaz okulları sunulur.
Hı hı.
Onun dışında IED, Instituto Europeo Design, tasarım, iletişim, moda alanında üniversite, master ve sertifika eğitimi veren bir okuldur.
Hı hı.
Bu okulların hepsinin en Türk öğrenciler için cazip olacak yanı İngilizce eğitim vermesidir. Yani öğrenciler İtalya'ya gittiklerinde İtalyanca bilmeseler bile evet İngilizce eğitim alabiliyorlar.
İngilizce eğitim alıyorlar. Çok güzel. Bu öğrencilerimiz için bayağı büyük bir avantaj.
Evet.
Peki hangi tür öğrenciler tercih ediyorlar daha çok?
Öğrenciler, farkındalık yaratmak isteyen öğrenciler İtalya'yı tercih ediyorlar. Çünkü İtalya son 5 yılda daha çok tercih edilen bir ülke olmaya başladı.
Hı hı hı.
Daha önce ilk gelen ülkeler, yurt dışı eğitim denince akla gelen ülkeler belki Amerika ve İngiltere'ydi.
Öyle, Kanada.
Ama artık herkesten farklı olmak isteyen öğrenciler İtalya'yı tercih etmeye başladılar.
Çünkü tasarım sanki daha öne çıkıyor, değil mi?
Tabii ki tasarım, evet, dünyanın tasarım merkezi diyebiliriz İtalya'ya.
Tasarım denince de akla tabii ki İtalya geliyor. Evet.
Böyle olduğu için de İtalyan okullar bunun faydalarını öğrencilere çok yansıtıyorlar.
Hı. Peki hangi tür programlar var?
Üniversite programları var. İtalyan eğitim sisteminde üniversite programları 3 yıl sürüyor.
Evet.
Birazcık evet, üniversite 3 yıl sürüyor.
Üniversite 3 yıl sürüyor.
Şaşırtıcı bizim için.
Evet, evet.
Çünkü İtalya'da amaç öğrenciler bir an önce eğitim alsınlar ve sektörde işlerine başlasınlar.
İşe başlasınlar.
Bu yüzden de okullar sektörle bir arada çalışıyorlar ve sektördeki birçok ünlü tasarımcı, iş adamı okullarda eğitim veriyorlar.
Hızlı hızlı gidiyor.
O dönemlerde sınıflarda yapılan tüm işler zaten İtalyan sektöründe yapılan işler.
Hı. Evet.
Böylece okul bittiğinde herkes işe hazır oluyor.
Yani uygulamalı eğitim diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle.
Okurken uygulamalı eğitimle işin içine giriyorlar.
Okurken yani birinci sınıftan itibaren öğrenciler yaparak öğreniyorlar.
Hı hı.
Master programları biraz daha farklı, daha uzmanlık isteyen programlar. Onun için geçmiş üniversite eğitiminin master yapılacak konuyla bağlantılı olması lazım.
Hı, evet.
O yüzden okul seçiminde öğrenciler master eğitiminde biraz daha kendilerini hazırlamaları gerekiyor.
Peki İtalya'da tasarım okullarının eğitim sistemi nasıl çalışıyor?
Tasarım, demin de bahsettiğimiz gibi tasarım okulları İtalya'da yaparak öğrenme sistemine dayalı.
Hı hı.
Birçok ünlü marka ile birlikte işbirliği içindeler ve öğrenciler daha birinci sınıftan itibaren bu markalara işlerini yapıyorlar ve kendilerini tanıtmaya başlıyorlar.
Hı hı. Evet.
Tasarımda biliyorsunuz önde olmak, ortada olmak çok önemli. Sadece tasarım, sadece tasarımcılardan da oluşmuyor.
Çok doğru.
Bu da çok hani yeni bir kavram bizler için, Türkiye için ama dünyada tasarım ve tasarım yönetimi bir arada ilerliyor. Yani tasarımcı, şimdi mesela bir marka yönetimi konusu, tamam, tasarımcı harika bir elbise yapıyor ama onu kime ve nasıl satacak ve nasıl ön plana çıkaracak, nasıl pazarlayacak?
Tasarım ve tasarım yönetimi. Evet, evet, evet. Doğru. Nasıl pazarlayacak?
Bunun için de tabii marka yöneticilerine ihtiyaç duyuluyor.
Sırf yapmakla bitmiyor. Bunun arkası var. Evet.
Bunun yanı sıra moda tanıtımcılarına, ondan sonra moda fotoğrafçılarına, modanın birçok alanı var.
Doğru, çok doğru. Dalları var.
Evet.
Dalları var. Peki İtalya'ya gitmek isteyenler ne zaman başvuru yapmaları gerekiyor?
İtalya aslında son dakika karar vermek isteyen öğrenciler için, ki Türk öğrenciler birazcık son dakika karar vermeyi seviyorlar.
Onlar için oldukça avantajlı. Çünkü okullarda kontenjan olduğu sürece birçok programa kayıt alınabiliyor. Ama YÖK'ün onayladığı bürokratik olarak işlemlerin yapılacağı okullara kayıt için Haziran sonu, Temmuz başı son tarihler. Ama bunun dışında hobisel şu anda evet, şu anda son kayıtlar yavaş yavaş alınıyor.
Şu anda geçmiş durum mu?
Ondan sonra konsolosluk aracılığıyla son kayıtlar yapılıyor. Bunun dışında hobisel programlara ya da master programlarına bir ay kala, 1,5 ay kalaya kadar kayıt alabiliyoruz. Şöyle ki, birinci öncelik okulun kontenjanı olacak.
Evet.
İkincisi de vize işlemlerimiz yetişecek.
Yetişecek.
Evet.
Peki siz İstanbul'da hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Merkez neresi? Biraz onlardan bahsedin.
Merkezimiz Bağdat Caddesi'nde oldukça güzel bir yerimiz var.
Evet.
Hem dil okulumuz, İtalyanca, İspanyolca dil okulumuz, hem de yurt dışı eğitim danışmanlığımız, ikisi bir arada.
Aha. Bir arada.
Sadece İstanbul'da tek merkez ama sadece İstanbul'daki öğrencilerle yetinmiyoruz.
Peki şehir dışından size ulaşmak isteyen öğrenciler nasıl başvuru yapacaklar?
<laughs> Onlarla artık teknoloji çok ilerledi. Eskiden telefon aracılığıylaydı. Şimdi e-maillerle, Skype görüşmeleriyle öğrencilerimize yüz yüze aynı İstanbul'da ofisimizdeki gibi hizmet verebiliyoruz.
Aha.
Bir şeyi özellikle söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bizim okulların yetkili temsilcisi olduğumuz için danışmanlık ücretimiz yok.
Evet.
Tamamen öğrenciler okulun kapısına gitseler hangi şartlarla kayıt oluyorlarsa bizden de İtalyan okulları o şekilde kayıt olabiliyorlar.
Hı hı.
Bir artıları da avantajlı, biraz sonra avantajları da konuşacağız aslında ama bir avantajları da programlarına hazırlıklı gitmeleri için İtalyanca veya İspanyolca eğitimi ücretsiz olarak alıyorlar. Yani gittiklerinde İtalyanca veya İspanyolca konuşarak gidebiliyorlar.
Evet. Peki hiç bilmeyen, İtalyanca hiç bilmiyor. Ne yapacak?
İtalyanca,
Ama gönlünde de böyle bir istek var. Yurt dışında tasarım okumak istiyor mesela.
yani şimdi okulun içine girdiğinde İtalyanca bilip bilmemesi de hiç önemli değil. Çünkü okullarda uluslararası okullar olduğu için herkes İngilizce konuşuyor. Ama şehirde yaşarken birazcık İtalyanca'ya gerek oluyor.
Hı hı.
Turistik olarak İtalya'ya gittiğimizde de bunu görüyoruz.
Hı hı.
İtalyanlar iletişime çok açıklar. Siz hiçbir kelime İtalyanca bilmeseniz de karşınızda konuşurlar ve elleriyle kollarıyla siz anlaşırsınız mutlaka ki.
Hı hı hı.
Ama birazcık İtalyanca bilmek çok fayda sağlıyor.
İşlerini kolaylaştır.
Biz de bu amaçla zaten öğrencilerimize en azından bir restoranda sipariş vermeleri, ev ararken ondan sonra evle ilgili bütün soruları sorabilmeleri, günlük yaşamı idame ettirecek kadar İtalyanca veya İspanyolcayı bilerek gitmelerini sağlıyoruz.
Hı hı.
İspanya'daki okullarımız da var. İtalyan okulların İspanyol'da da şubeleri var. O yüzden hani iki dili de hakim olarak gitmeleri çok önemli.
Evet. Peki İtalyanca öğrenmek zor mu?
İtalyanca öğrenmek aslında çok zor değil. Sadece İtalyanca'nın başlangıcı zor. Çünkü bizim İngilizce'de veya genelde çünkü İngilizce çok fazla ikinci dil olarak öğreniyoruz.
Evet.
Ya da Türkçe'de karşımıza çıkmayan bir artikel kavramı var. Dişi ve erkek kavramı var.
Erkek. Hı hı.
O yüzden ilk başını açtıktan sonra İtalyanca çok kolay. Hep duyarız 3 ay İtalyanca öğrendi sonra konuşuyor diye. Bunun örneklerini bazen medyada